Yeni yıl mutluluktan ziyade acı getirdi bize amına koyayım. Kuşumuz öldü. Kuşumuz öldü, evimiz satıldı. Yarrak gibi kaldık ortada amına koyayım. Yeni yıl hiç uğurlu gelmedi bana. Yeni yıl hiç uğurlu gelmedi. Yine mapushane çeşmesi yandan akıyor yandan. <laughs> Yine silah aldıracaklar elime. Oğlum ruh hastası olsa iyi. Ruh hastalarının tedavisi var. İbneliğin tedavisi yok. Evladım, ruh hastalığının tedavisi var. Ama ibneliğin tedavisi mümkün değil. <laughs> Evlense de yine aynıdır. İbne ibnedir, değişmez. Ruh hastalarının tedavisi var. Ama ibneliğin tedavisi yok. İbneliğin tedavisi yok. İbnelik farklı bir şey.
Bu derdin elinden nereye gideyim?
Farklı bir şey. İbneliğin tedavisi yok evladım. İbnelik farklı bir şey.
Çare yok derdime derman eyle. Giderseniz
İbret almak istiyorsanız Pala Baba'nın yayınına gelin.
Sokakta cebimde
İnsanlardan ibret almak istiyorsanız Pala Baba'nın yayınına gelin.
tabancam
İnsanlardan ibret almak istiyorsanız Pala Baba'nın yayınlarını seyredin oğlum. İbret alın insanlardan. Sonra insanların şeyi farklıdır. <laughs> Eşcinsellerin farkı çok farklıdır. İbret mi almak istiyorsunuz? Pala Baba'nın yayınına gelin.
Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça.
İbret almanız lazım. <laughs> Pala Baba'nın yayınına gelin ibret almak istiyorsanız.
Başım kalmış doğarken uykularım yarıda kalmış.
bin beş yüz iki bin tane video var amına koyayım.
Senelerce kuralsız yaşamışım. Nereye gitsem çaresi yok.
Nereye gitsem çaresi yok.
Gitsem çaresi yok. Nereye gitsem
Nereye gitsem bırakmadılar beni. Çaresi yok. <laughs> Nereye gitsem çaresi yok. Bırakmadılar beni. <laughs> Farklı bir şey galiba. <laughs> Bırakmazlar bunları. Nereye gitsem çaresi yok.
Sonra bir tane çocuk çıkar burada, karı mı karı? Sanki onu bir ana doğurmadı, bir kadın doğurmadı. Karı var mı karı? E var. Var. Anan var. İşte bu farklıdır bu. Şeyi farklıdır bunların. Albenisi farklıdır. Karı var mı karı? Var. Olmaz mı? İstemediğin kadar var. İşte bunların zihniyeti farklıdır. Onu doğuran kadını düşünmez. Onlar kendini doğuran kadını düşünmez. Çünkü çocuktur. Hasta bir eşcinseldir. E seni bir ana doğurdu. Seni bir ana doğurmadı mı? Bir kadın doğurmadı mı? Karı var mı karı? Olmaz mı karı? İstemediğin kadar var karı.